Sevgili Felahiyeliler, sevgili dostlar, burası bizim Felahiye aile mezarlığımızın bir tanesi. Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunmaktadır. Bizim yaptığımız olduğumuz çamlar, altyapı çalışmaları falan hepsi gözükmekte. Bununla birlikte şu gözü görüken boş alan rahmetli Abdullah Belek abimize 10 dönümlük yeri satın aldırıp mezarlığa katmış idik. Buraya da 5-6 taneye yakın çeşme getirmiştik. Boğaz Deresi mevki şu gördüğünüz alanda. Oradan suyu getirdik. Şu anda suların kesildiğini baktık. Baktığın zaman gözüküyor. Boğaz Deresi'nde suların kuruduğu söyleniyor. Sular kuruyabilir, edebilir. Yalnız hemen şenlik alanının oraya kadar şebeke suyu mevcut. Şenlik alanıyla mezarlığımızın arası 100 metre var yok. Dolayısıyla belediyenin asli görevi, KASKİ'nin asli görevi öyle susuz kalıp çaresiz bir şekilde bekleme değil, çözüm üretme yerleri diye düşünüyoruz. Dolayısıyla 100 metre ilerideki şenlik alanından çok rahat suyu getirip vatandaşın mağduriyeti giderilebilir yaz günleri. Özellikle cenazeler defnedilirken vatandaşımız korkunç şekilde susuzluktan muzdarip oluyor. Dolayısıyla burada bu çeşmeler gösterişten ibaret yapılmış oluyor. Dolayısıyla verilen emeğe yazık. Dolayısıyla ilçe sahipsiz dediğimiz zaman bazıları bize belki güceniyor ediyor ama caddeler harap durumda, yollar harap durumda, efendim mezarlıklar harap durumda. Sahipsiz ilçe dediğimiz tam da örtüşüyor. Bir belediye var ki asli görevi mezarlıklara bakmaktır, caddelere, sokaklara bakmaktır, temizliğine, hijyenik durumuna bakmaktır. Mazeret üretmemekte olur. Buralar bizim yaptığımız kaldırımlar. Evet, buraların hepsi maalesef dökük içinde. Bırakın bizden sonra bir taş koymayı, konan taşlara dahi sahip çıkamayan bir belediye ile karşı karşıyayız. Siz iktidar partisinin belediye başkanısınız. Sizin mazeretiniz olamaz. Dolayısıyla orası oturma yeri değil. Çıkacaksın, hizmet edeceksin. 10 yıldır burada iktidarsınız. Belediyeyi de alıyorsunuz. Ama otlarını temizlemeden aciz. Dökülen taşların temiz yapılmasından aciz. Ağızları açıldığı zaman muhafazakar bu insanlar. Ama bakıyorsun, ediyorsun, muhafazakarlığın M'siyle uzaktan yakından ilgileri yok. Muhafazakarlık mezarlıklara bakmakla olur.
Burada geçmişimiz yatıyor. Hepimizin geçmişi yatıyor. Değerli Felahiyeler, hepiniz biliyorsunuz yani. Mezarlığa bakamayan benim gözümde belediye başkanlığı yapıyor diye kimse diyetiremez. Önce geçmişimize saygı olması için yapılan mezarlığa en azından yapılan hizmetlere saygı gösterip onlara sahip çıkmaktır. Her taraf yollarımız maalesef bu şekilde ot içerisinde. Onlarca işçi çalıştıracaksınız. Efendim taşlarını, döşenen taşların otlarını dahi aldıramayacaksınız. Takdiri size bırakıyorum. Çeşmesi akmayan, yolları yapılmayan, efendim toz, kir içerisinde olan Felahiye'den bahsediyoruz. Sorunsuz bir Felahiye bıraktıydık. Ama bakıyorum ki bizden önceki Felahiye her geçen gün ona özen gösteriliyor. Onu yakalama yolunda hızlı adımlarla gidiyor. Geriye giden, göç veren öyle bir mezarlık yolu olur mu? Sevgili Felahiyeler, buyurun bakalım. Çalıştığını iddia ettiği belediye başkanı. Evet. Bunları yaptıramayan bir belediye başkanı benim gözümde sıfırdır. Kim ne derse desin. Bunu siyaseten de konuşmuyorum. Yapsın, takdir edelim. 20 yıldır Gövdere'yi yapacakları gibi. Uyu yavrum nenni. İnşallah maşallah götürüyorlar bakalım. Nereye kadar götürecekler. Felahiye bunu hak etmiyor. Önümüzde yapılacak ilk seçimlerde gereken dersi vermenizi bekliyorum, istiyorum arkadaşlar. Bu Felahiye hepimizin. Dediğim gibi böyle bir mezarlık olmaz. Takdir sizlerin. Görüşmek üzere.